Şimdi Cenab-ı Hak böyle doğal bir çekim koymuş, buluşturuyor doğal olarak bu çekim ve bunun sevgiye, saygıya, aileye dönüşmesine yol vermiş Cenab-ı Hak. Hani şu kadar kredi açmış, hadi başlattım gerisini sen getir, devam ettir demiş. Ama biz şeytanın da müdahalesiyle bu potansiyeli kaçak kullanmaya davet ediliyoruz. Yani ark yapa yapa böyle enerji dağılıyor ortada. Halbuki o enerji bir aile kuracak kadar ciddi bir potansiyelken biraz şurada kaçak yapıyor, biraz öteki tarafta kaçak yapıyor, biraz bu tarafta kaçak yapıyor. Yolun sonunda kişide o potansiyel sönüyor. Şeytanın da tam da istediği bu boşa akıtma dediğimiz Allah'ın oluşturduğu meveddetin, aşk dediğimiz heyecanın tam da ilgili yaşlarda ötelenmeye çalışılması. Bu korkunç bir şey. Bize hasta bir şey değil. Bugünkü modern dünyanın üzerine kurulduğu bir sistem bu. Yani insanın biyolojik olarak tam da evliliğe hazır olduğu yılların orasına çok yoğun şeyler koymuşuz. Üniversiteyi okuyacak, yüksek lisansını yapacak, doktora, eskiden bir askerlik vardı. Şimdi askerlik yani çok geride kaldı. Askere gitmeden olmaz biçiminde bir şeydi. Meğer o bunun öncülleriymiş. Daha şunu olmadan olmaz diyecek şeytan. Bu olmadan da olmaz. Şu da olmadan da olmaz. Öyle şeyler koyacak ki onların hepsi olduğunda geride olacak bir şey kalmıyor artık. Bundan sonra olsa da olmaz gibi bir yere kadar gelinmiş oluyor. Bu mevcut hayatın dizaynıyla alakalı bir şey. Batılı normların bize dayattığı, bizim de bir öyle ya da böyle kabullendiğimiz bir şey. Yani genç 18'inde, 19'unda, 20'sinde buna tam da istekliyken gözünü karartmış. Hevesliyken hiç bu mevzudan bahsetmeyen bir toplum düşünün. Şimdi öyle bir şeytani sistem bu süreci öteledi ki biyolojik olarak, kimyasal olarak onun o baskın olduğu dönemi zayıfladığı bir merhaleye kaydırdı. Ve biz de buna teşne olduk toplum olarak. Orada çocuk, genç adam çok isterken umursamaz bir tavır takınan toplum şimdi kanun yaparak, hafta ilan ederek, yıl ilan, köşe bucak ne olur diye kriz dönemine girdi.
Ama söylediğimiz kişi şu anda 30 yaşında, 35 yaşında, 40 yaşında. Adamda evlilik heyecanı oluşturmak için hani bilmem ki ne yapasın yani. Nasıl o adamda evlilik heyecanı oluşturacaksın? Dolayısıyla toplumsal olarak işlenen bir vebalin içerisindeyiz. Buradaki süreci değiştirmediğimizde o motivasyonu biz başka taşıma suyla kolay kolay sağlayamayız. Bunun Allah doğal olan yanıyla neden gençlikte böyle? Niçin Resulullah ya ma'şara şebabi, ey gençler, men istata'a minkumul ba'ate felyetezevvec, gücü yeten hemen evlensin, önünü açmış, beklesin, birkaç gazveye katılsın, adam olduğunu göstersin, savaşını görelim, önce bir kılıç kalkan öğrensin, böyle şeyler demiyor. En çok buna ihtiyacı olan Allah'ın Resulü. Sürekli gazve yapıyor. اَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ ف۪ي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً اَوْ مَرَّتَيْنِ. Her sene savaş durumu oluyor ve buna ihtiyacı var. Ama öyle bir set koymamış. Evlensin. Biz evlenmesin dediğimizde bilahare evlen evlen deyip dilimizde tüy bittiği yıllara dönük olarak kendimize olumsuz manada şey yapıyoruz, tuzak kuruyoruz. Bu bakımdan bu motivasyon önemli. Yani bunu konuştuğunuz yerde insanlar şöyle olmalı, evlenmek istiyorlar, siz de onlara işte şöyle yap, böyle yap, evlilik öncesi ayetlerde, hadislerde geçen şeyleri anlatacaksınız. Ama bunu 30'lu, 40'lı, 50'li yaşlardaki adamlara anlatarak bir şey yapamayız. Şu an toplumumuzda bizim evlenin dediğimiz kitlenin bulunduğu aralık bu aralık. Dolayısıyla heyecanı geçmiş olanlardan kaç tane çıkar onu bilmem ama en azından toplumun henüz heyecana sahip olan o gençlerine evet okuduğun halde evlenebilirsin dediğimizde, bakın demin Başkan Hoca ben öğrenciyken evlendim dedi. Ben de öğrenciyken evlendim. O son sınıfta evlenmiş. Ben birinci sınıfı bitirdim, bitiremedim hatta evlenmek istiyorum dedim. Yoksa eğitim hayatını devam ettiremeyeceğim. Onu öngördüm. Çünkü yönetmen gereken bir duygu var. Yönetmen gereken bir psikoloji var. Öyle böyle değil mi o?
Hani GDO'su ürünlerin değişti, bugünkü gençlerde yok falan gibi söylemlere inanmıyorum. Bugünkü gençlerde de var ama toplum olarak onlara bunu yönetebilmek için alternatifler oluşturmuşuz ve pek çoğu helal olmayan alternatifler bunlar. Ve bu alternatiflerle işte üniversiteyi bitir, yetmedi, iş bulamadın, yüksek lisans yap, doktoranı yap, şunu yap, bunu yap, hadi kariyerini tamamla dediğimiz bu modelin bizi getireceği yer burası. Bizden 50 ya da 100 yıl farkıyla Batı'da getirdiği yer de burası. Dolayısıyla önce bu doğal motivasyonu doğru zamanda değerlendirmemiz lazım. O zaman evlilik öncesi durumu konuşabiliriz. Allah Azze ve Celle'nin insanda var ettiği ve evlilik öncesi bu durumda doğal olarak kendi bedeninde gelişen karşı cinse yönelimi, tabii ki Resulullah zamanında da herkes çabucak bulup bir eş bulup sağlayamıyordu. İffetli davranabilmek için Cenab-ı Hak وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Nikah bulamayanlar, yani evlilik yapacak eş bulamayan yahut maddi olanak bulamayan, şu ya da bu şekilde nikaha gidecek olan şeyi bulamayanlar. İstifaf demiş Cenab-ı Hak, iffetli davranma çabası. Bu bizim sınavımızın bir parçası. Kişinin henüz evlilik yapacak imkanları bulamadığı zaman işte Resulullah da öğüt veriyor, oruç tutun diyor. Efendim bu فَاِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ, gözü korumaya daha imkan sağlar, korumak zorunda. Her önüne çıkana bakamaz. Bakmamak zorunda ama bedenindeki bu duyguları teskin edebilmeli ki bu yönetilebilir hale gelsin. Teskin edemediği duygularıyla sokak ortasında, köşe bucak her yerde en güzel efendim görsellerle karşı karşıya kaldığında sabahından akşamına kadar dumura uğruyor. Bir insan bunu hiç normal bir şeymiş gibi geçiyoruz üzerinden. Normal değil bu.
İnsan varlığının belli yaşa geldiğinde karşı cinsle buluşup veya belli bir olgunluğa geldiğinde aile olması sürecin doğal bir parçası. Bununla kavga edemeyiz. Bunu 30'una erteliyoruz, karar çıkaramayız. Bunu çıkarsan ne olacak? Biyoloji o vakte geldi mi harekete geçiyor. Sonra da kendisini yönetemiyor genç. Baktığı için etkileniyor, etkilendiği için şu ya da bu şekilde varıyor. Varınca belli ilişkiler yaşıyor. Bu ilişkilerde innehu Cenab-ı Hakk'ın ve la tekrabu zina innehu kâne fâhişeten ve sâ'e sebîlâ. Kötü bir yol. Duyguları örseleniyor. Yarım kalıyor, buluşamıyor, birleşemiyor, sonuca gidemiyor, ayrılıklar yaşıyor. Öyle tek düze yani ulu orta sağda solda yani üniversite öğrencilerinin bir yuva kuramadığı, imkan bulamadığı, dolayısıyla da bunu bir yuvayla taçlandıramadığı, eskilerin evlenmek dediği, ev ile sonuca götüremediği yerde şimdilerde işte çıkma dediği, buluşma dediği, gezip tozma dediği bir biçimde bunu hiç de hoş olmayan yani ortamlarda sağlamaya çalışıyor. Öyle bir labirente sokuyoruz ki onu, kokusunu alıyor, istediği arzuladığı şeyin ama dönüyor o bucağa, o köşeyi, o köşeyi, o köşeyi. Sonra diğeriyle, sonra başkasıyla. Ve bundan hepimize vebal geliyor. Yani o gençler yarın işledikleri kimi suçların toplum bağlantısını müteselsilen Cenab-ı Hakk'ın huzurunda dava edecekler. Yani Ya Rabbi diyecekler bana o toplum ya hem üniversite öğrencisi olursun hem de biz sana evde sağlarız. Bakın ne güzel bir vakıftan söz edildi. Çok, çok beğendiğim çalışmalar yapıyorlar yani bu anlamda. Tabii ki hem öğrenci olursun hem evlilik yaparsın diye. Ya hatta hem de çalışırsın. Biz çalışmayı da çok geç zamana bırakıyoruz. Yani üretkenlik de çok geç. Üreme anlamındaki üretkenlik de çok genç. Üretim anlamındaki üretkenliğimiz de çok. Bir teoridir tutturuyoruz. Ta doktorasına kadar bir teori gidiyor. O insandan bir tane küçücük bir ürün alamıyoruz.
Yani yaklaşımımız her şeyde böyle. Dolayısıyla bu yaklaşımımızı düzeltmediğimiz sürece biz en iyi hatipler ile 25'lerini devirmiş, 30'larını devirmiş insanlara envai çeşit buhranlar, ben ona bühran diyorum, buhranlar yaşamış insanlara evlilik çok önemlidir, aile şöyledir, aile böyledir diyerek motivasyonu başlatamayız, harekete geçiremeyiz. O harekete geçeceği en güçlü tazike sahip olduğu yılları kaçırmışız demektir.